Geldiniz. Başkanlığı ve KİPTAŞ yönetimine huzurlarınızda
Süreçleri çok hızlandıracak. Bu bir seferberliktir. Riskli yapılarla
Destek verecek tüm komşularıma da teşekkür etmek istiyorum. Güzel ve güvenli bir gelecek için kararlılıkla
Tamam
Depreminde en çok zarar alacak olan ilçelerden biriyiz. on beş binin üzerinde yapı stoğumuz var. Bu yapı stoğunun da yüzde elliden fazlasının depremde zarar göreceğinden bahsediliyor.
İşbirliği olur.
Bakırköy son yirmi beş yılda e, atılamayan önemli bir adımı atıyor.
Bir zaman ayırdılar, kafamdaki bütün şüpheleri giderdiler.
Yaptığı yeni plan değişiklikleriyle sadece İstanbul Yenileniyor sürecine başvuran başvuruların yüzde seksen üçüne çok olumlu bir yansıması olacak. Aynı zamanda bugün imzalayacağımız işbirliği protokolündeki mali destek yardımı da bu süreci çok hızlandıracak. Bugün imzalayacağımız Kiptaş'la Bakırköy Belediyesi arasında imzalayacağımız işbirliği protokolü hem vatandaşımızın evrak yükünü hafifletecek, hem ruhsatları artık bundan sonra ilçe belediyemizden yürüteceğimiz için ilçe belediyemiz süreçleri tamamen yöneticisi ve koordinasyon görevinde olacağı için aslında tam içinde olacaklar ve çok hızlanacağımızı düşünüyoruz.
Bugün burada imza altına alacağımız KİPTAŞ, İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Bakırköy Belediyesi ile beraber yapacağımız protokolle hem hızlı tarama süreçlerini Bakırköy genelinde daha hızlandıracağız. Bununla birlikte İstanbul Yenileniyor üzerinden yapılan başvuruları hem vatandaşımızın daha hızlı bir bürokrasiyle bilgiye ve fizibilite çalışmalarına ulaşmasını sağlayacağız. Bununla birlikte de <clears throat> Büyükşehir Belediye'mizin mali destek programından, yani dar gelirli vatanda, dar gelirli vatandaşlarımıza inşaat maliyetinin yüzde altmış beşini karşılayacak mali destek programından da vatandaşlarımızın yararlanmasının önünü açmış olacağız.
Aynı zamanda dönüştürme gücüne de sahibiz şu anda. Bugün Bakırköy'de hayalini kurduğumuz güvenli ve sürdürülebilir bir gelecek için de çok önemli bir imza e, töreninde bir arada olmanın da e, heyecanını yaşıyoruz hep beraber.
Bakırköy Belediyesi olarak da sağlıklı ve yaşanabilir bir kent hedefiyle alanında yüksek tecrübeye sahip kuruluşumuz Kiptaş'la önemli bir işbirliği içine giriyoruz. İlçemizde afet riski altındaki yapıları dönüştürmek ve kentimizi dirençli hale getirmek için çevreyle, doğayla, yerel dokuyla ve çağdaş yapı kültürüyle uyumlu yeni yaşam alanları oluşturulmasına da katkı sunacağız bu vesileyle. Tabii buradaki Kiptaş'ın tecrübesi de her adımda bizlere en güçlü rehberliği sağlayacak. Protokolümüz İstanbul Yenileniyor platformu aracılığıyla vatandaşlarımızın yaptığı başvurularla belediyemiz arasında koordinasyon ve işbirliği süreçlerini kolaylaştıracak. Hepimiz şunu bilmeliyiz. Yürüteceğimiz çalışmalar yalnızca bir kentsel dönüşüm süreci değil, aynı zamanda da Bakırköy'ün geleceğini inşa etme açısından da bir seferberlik olarak görüyoruz. Atacağımız bu imza ile beraber başta çocuklarımız olmak üzere tüm halkımızın can güvenliğini sağlamak için hayati bir adım olarak görüyoruz. Daha güvenli, daha çağdaş ve daha yaşanılabilir bir Bakırköy'ü ancak bu şekilde hayata geçirebiliriz.
Fotoğrafçı arkadaşlar aldı.
Teşekkür.